Merhaba Amber. Merhaba Carl.
Waya.
Oldukça meşgul görünüyorsunuz.
Ha ha.
Ne yapıyorsunuz?
Ah, yabba yabanu.
Bugün bahar sonu satışında satmak için birkaç hastane malzemesi mi hazırlıyorsunuz?
Hey hey.
Amber'a bu şekilde yardım etmen çok ince bir davranış Carl. Bugün çok fazla müşterimi bekliyorsun.
Hmm.
Hay aksi Carl, ST3000'in yanıp sönüyor.
Wama.
Bu birilerinin başı dertte ve senin yardımına ihtiyacı var demek.
Uh-huh. Huh.
Bir an önce eve gitsen iyi olur.
Hmm.
Massimo yıllık bahar satışı için tekerlek dükkanına giderken köprüdeki trafikte mahsur kalmış. Alerjisi yüzünden hapşırınca da kendisini köprünün kenarında bulmuş. Tek bir küçük hareketi onu aşağıdaki suya boylayabilir.
Huh.
Yardım edebilir misin Carl?
Ba-ba. Uh-huh. Ha ha.
Harika, hadi gidelim.
Ha. Huh. Mm-hmm. Wahaha.
Tüm şu arabalara da bakın. Bahar satışları trafiğin bayağı sıkışmasına sebep olmuş. Massimo'ya zamanında ulaşabileceğinden emin misin? Eyvah, bu zorlu bir kalabalık.
Ha.
Ne yapacaksın süper kamyon?
Ba-ba. Ba-ba.
İyi fikir süper kamyon.
Uh-huh.
Bir ambulansa dönüşüp lamba ve sirenlerini aç. Böylece herkes geçmene izin verir.
Huh? Hey hey.
Boo.
Vay canına süper kamyon, bir ambulans oldun.
Huh.
Kenara çekelim millet. Süper ambulansın halletmesi gereken acil bir durum var.
Huh? Hmm. Oh, yeah.
Dayan Massimo, süper kamyon geldi. Alerjinin çok kötü olduğunu biliyoruz ama hapşurmanı durdurmanın bir yolu yok mu? Tekerleklerin kenardan kaymak üzere. Olamaz, bunu yapan Massimo. Mendil veya ona benzer bir şeyin var mı? Oh hayır!
Oh. Hmm.
Massimo yine hapşuracak.
Mm-hmm.
Süper kamyon, bir şeyler düşün.
Mm-hmm.
Of, bir çekici ipi. Acele et de bağla şunu süper kamyon.
Huh.
Oh! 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 Başardın süper kamyon. İyi misin Massimo? Harika iş çıkardın süper kamyon. Bu çok korkutucuydu.
Hey.
Massimo büyük satış için tekerlek dükkanında ona katılmanı istiyor. Günü kurtardığın için ve teşekkür için ihtiyacın olan herhangi bir şey seçmeni istiyor.
Mm-hmm. Better boo.
Bugünkü yardımların için teşekkürler süper kamyon.
Chama. Maha. Yeah, hey. Yamanu.
Massimo sensiz ne yapardı?
Yabayeda.
Massimo'ya bir şey mi vereceksin süper kamyon?
Uh-huh.
İşte alerjin için sana bir kutu mendil Massimo.
Hey.
Bahar satışlarının tadını çıkarın millet. Merhaba Penny. Görüyorum ki bu kasaları yüklemenin ilginç bir yolunu bulmuşsun.
Waya.
Ahaha, harika. İyi iş çıkardın Carl.
Hey, hey, hey.
Bu oyun bana Tetris'i hatırlatıyor.
Uh-huh.
Bu video oyununu biliyor musun? Hay aksi, bunun olacağını beklemiyordum. Dikkat etmelisin dostum.
Maha. Huh?
Anlaşılan birilerinin başı dertte.
Parashin Barabara. Ha. Huh?
Minikler yenilmezler karakterleri gibi giyinmişler. Ve su yolunda oynuyorlar. Minikler atlamaya hazırken köprü az daha kalkıp Bobby'yi düşürüyordu. Ne yazık ki işler iyiye gitmedi. Ve şimdi tüm minikler Bobby'nin çektiği bir dubada mahsur kaldılar.
Bir çekiç Bobby'ye vurunca Bobby bayıldı.
Hmm? Malamaya. Malababa.
Haklısın süper kamyon. Onları bir an önce kurtarmalıyız.
Ha. Aha. Inato. Michumo.
Sorun nedir süper kamyon?
Oh. Ya.
Onlara buradan yardımcı olamaz mısın?
Malaba. Balinda.
Suya mı girmen gerek?
Aha.
Şimdi ne yapacaksın süper kamyon?
Alabayagana.
Minikleri ağınla mı yakalayacaksın?
Mhm.
İşte başlıyoruz. Bakalım bu ağ işe yarayacak mı? Aferin. Minikler, süper kamyonu su boyunca takip edin, tamam mı? Olamaz. Mıknatıs ağa takıldı. Miniğin suya düşmesine izin veremezsin süper kamyon. O yüzemiyor. Bir planın mı var? Harika. İyi misiniz minikler? <laughs> Size göre sadece bir eğlence değil mi? <laughs>
Oh, Malimao. Malamaya.
Süper kamyon, Bobby'yi kurtarmalıyız. Sorun nedir süper kamyon? Olamaz.
Mhm.
Eğer Bobby'yi zamanında kurtaramazsak denize mi sürüklenecek? Bu olamaz.
Oh.
Hay aksi, bu işe yaramıyor. Bobby ağına göre fazla büyük süper kamyon. Bir fikrin var mı?
Oh. Hum. Ha ha.
ST3000'i kullanma zamanı.
Mhm.
Bir telekinetik ışın mı? Bunu Bobby'yi kurtarmak için kullanabilirsin. Bobby çok ağır. Hadi süper kamyon, daha güçlü çek. Süper kamyona yardım mı etmek istiyorsun? Ama nasıl? Siz yenilmezler misiniz? Tabii ya. Olamaz. Süper kamyon yorgun düştü. Bobby uyan. Denize sürükleniyorsun. İşte bu. Birlikte başardık. Bobby ve Süper Kamyon artık güvendeler. Aferin çocuklar.
Ha.
Süper Kamyon haklı.
Ha shin ba
Minikler, böyle bir şey yapmadan önce iki kez düşünmeniz gerekir.
Aha.
Bu çok tehlikeli.
Ha.
Ama endişelenmeyin. Selam Carl.
Wa ha ha.
Dikkat et, paketlerin sallanıyor. Bu pizzaları nereye götürüyorsun?
Eh da.
Oo, Songkran kutlamalarına mı götürüyorsun?
Ha.
Eğlenceli.
Wa ha.
Eyvah, anlaşılan acil bir durum var. Acele etsen iyi olur Carl.
Oh. Aha.
Endişelenme, sonradan biraz daha pizza alırız.
Ha. Mhm.
Görünüşe bakılırsa kutlamalarda güzel zaman geçiriyorlar. Ama zavallı Walter su tabancasını bulamıyor. Hey, bu hiç adil değil. Ona yardım edebilir misin Carl?
Aha. Ha. Ha ha. Ha ha. Ha. Mhm. Wa ha ha.
Selam çocuklar. Süper kamyon Walter'ın su tabancasını bulana kadar onu vurmayın. Aramaya hazır mısın süper kamyon?
Hmm? Aha.
Harika. Su tabancasını çalıların yanında görüyor musun?
Ah.
Hayır mı? Peki ya direğin yanında? Yine mi hayır?
Ma, balaba, manamaya. Naga.
Haklısın.
Mhm.
Gökyüzünden bakarsan daha hızlı bulursun.
Aha.
Kalkışa hazır mısın?
Mm-hmm. Teeny boo.
Harika, gidelim. Hemen döneceğiz Walter.
Uh-huh.
Bunu görebiliyor musun?
Oh.
Peki ya burada? Aha, işte burada. Bunu alabilir misin?
Ha ha. Uh-huh.
Hay aksi, bir daha dene.
Huh.
İşte oldu. Hadi bunu Walter'a götürelim.
Mm-hmm.
Olamaz, ne oldu? Bu yangın nasıl başladı? Jerry elektrik hattına su mu kaçırdı? Eyvah! Süper kamyon, hızlı düşün.
Huh.
Bu yangını çabucak nasıl söndürebiliriz?
Malemaya. Manimo. Manimo.
Oo, güzel fikir. Acele et ve su jetini kullan süper kamyon.
Uh-huh. Mm-hmm. Better boo.
Olamaz, yayılmaya devam ediyor. Yardım geldi. Teşekkürler minikler. Teşekkürler Jerry. Vay canına, iyi iş çıkardınız millet. Yangın söndü.
Hey hey hey. Ho ho. Mm-hmm.
Artık pizzanızın tadını çıkarabilirsiniz.
Balaba. Maha.
Tekrar teşekkürler süper kamyon. Sonra görüşürüz arkadaşlar.
Balo. Uh-huh. Balaba. Uh-huh. Maha.
Vay canına, beyniniz donmuş anlaşılan.
Oh.
Beyin donması sizi yavaşlatır değil mi? <laughs> Walter seni fena vurmuş.
Huh? Oh.
Selam Carl. Görünüşe bakılırsa bir sorun var. Gidip baksan iyi olur.
Uh-huh. Huh. Uh-huh.
Wow! Anlaşılan Billy, Dane'in topunun ritmine kapılıp hipnotize olmuş. Olamaz. Billy hipnoz yüzünden gördüğü her şeyi yok edecek.
Hmm? Huh?
Tehlikeli şeyler yapmadan önce onu durdursan iyi olur.
Uh-huh. Huh. Ha ha. Ha ha. Huh.
Dane, neler oldu?
Mm.
Her şeyi yıkmasını mı söyledin?
Non yomota, ibramata.
Aa, sen inşaat projesinden mi bahsediyordun? Billy şehirdeki her şeyi kastettiğini sanmış olmalı.
Tomete nade.
Çünkü hipnotize olmuştu.
Mm.
Doğru. Hadi şehri temizleyip Billy'yi durduralım.
Uh-huh. Uh-huh.
Vay canına. Billy gerçekten de çok zarar vermiş. Massimo, iyi misin? Buz kabuğuna basıp düştün mü? Endişelenme. Süper kamyon Billy'yi durduracak. Wow! Jerry, dikkat et!
Oh. Huh? Huh?
Olamaz. Anlaşılan birileri mahsur kaldı.
Oh, Malemaya.
Walter, iyi misin? Aa, şapkan seni korumuş. Çok sert olmalı. Ne? Billy güç kristaline doğru mu gidiyor?
Huh?
Süper kamyon güç kristaline doğru gidiyor. Eğer ona çarparsa şehir mahvoldu demektir. Ama güç kristalini nasıl koruyabilirsin?
Huh?
Doğru Walter. Süper kamyon Billy'yi yavaşlatmalı.
Uh-huh.
Yavaşla, yavaşla, yavaş.
Maneme, Renato.
Beyin donması sizi yavaşlatır değil mi?
Tabii ya, dondurma ışığını kullanabilirsin. Billy, bu senin iyiliğin için.
Oh. Mm-hmm.
Oh, evet. Vay canına, beyin donması hipnozu bozdu.
Huh?
Billy, hipnotize olmuştun. Süper kamyon seni beyin donmasıyla kurtardı. Süper kamyon yine oluyor. Hemen bir şeyler yap.
Mm-hmm. Ayabada.
Ah, bu bir hipnoz şovuymuş.
Ha.
Billy hipnotize oldu ve Walter'ı dondurma mı sanıyor? Dikkat et Walter! Görünüşe bakılırsa inşaat ekibi mola veriyor ve Carl voleybol oynamaya gelmiş.
Hey.
Hay aksi. <laughs> Dikkatini vermelisin Carl. Oo.
Huh.
Oh, birilerinin süper kamyona ihtiyacı var.
Ha.
Carl, yarış arenasında bir sorun var. Jerry süper takla deneyecekti ve Ben yanlışlıkla yere yapıştırıcı döktü. Ve Jerry de üzerinden geçince taklanın ortasında baş aşağı kaldı. Düşmeden önce onu kurtarmalısın.
Ha. Ha ha. Huh. Wahaha.
Her yer yapıştırıcı olmuş. Ben, dikkat et. Kıl payı kurtardım Ben. Şanslısın ki sadece bir tekerlekti. Yapıştırıcının üzerinde gidemezsin süper kamyon. Yoksa sen de mahsur kalırsın.
Ah. Wama.
O nedir süper kamyon?
Yamanu. Balaba. Huh. Balaba.
Ne?
Balaba.
Kum yığını mı? Kumları yapıştırıcının üzerine dökersen artık yapışkan olmayacağını mı söylüyorsun?
Manamaya. Aha. Mm-hmm.
Pekala ama onu nasıl buraya getireceksin?
Ha ha.
Dayan Jerry, süper kamyon seni kurtarmaya geliyor.
Ha. Ha. Ha.
Evet, kum yapıştırıcıyı etkisiz hale getirdi ve artık yapışkan değil. Vay canına, güneşe bakın, bugün ne kadar da sıcak. Olamaz, yüksek sıcaklık yapıştırıcıyı eritiyor. Jerry her an düşebilir. Süper kamyon, bir şeyler yap. Aferin Ben.
Uh-huh. Huh. Ha.
Bunun Jerry'yi düşme ihtimaline karşı koruyacağını mı söylüyorsun? Pekala.
Mm-hmm.
Ancak öylece düşmesini bekleyemeyiz. Çok yüksekte süper kamyon, bu şekilde ona ulaşmanın hiçbir yolu yok. Bu da işe yaramıyor.
Oh.
Sanırım bize yardım edebilecek tek bir şey var.
Ha.
ST-3000.
Hey hey.
Anladım.
Ha ha.
Lazeri yapıştırıcıyı kesmek için kullanacaksın. Böylece Jerry tekerlek yığının üstüne düşecek. Dahice. Dikkatli ol süper kamyon. Lazer ışınlarının Jerry'e gelmesini istemezsin. Neredeyse oldu. Evet. İyi misin Jerry? Kırılan bir şey var mı? Hayır mı? İyi o halde. Sorun nedir Jerry? Aa, spiralin zarar görmüş olabileceğinden mi endişelisin? Hay aksi. Peki bu konuda ne yapacağız? Ne dedin süper kamyon? Onu temizleyebilir misin? Ama nasıl? Aferin süper kamyon, spirali temizledin. Şimdi Jerry tekrar içinden geçmeyi deneyebilir. Değil mi Jerry? 3, 2, 1, başla. Evet, başardı. Oley! Teşekkürler süper kamyon.
Naga. Yeah hey.
Yine günü kurtardın.
Baro.